Nereye gidecek bu iş? Halinizi düzeltin. Kırdığınız kalpleri onarmadan benim kapımı çalmayın.
Yeni bölümde Taner'in haksız yere tutuklanması sadece Kaya ailesini değil tüm kasaba halkını derinden etkileyecek. Leyla'nın Taner'i köşeye sıkıştırmak için kurduğu plan ise artık ters tepmeye başlayacak. Çünkü Taner'in evinden çıkan silahın aslında Süleyman'ın çocuklarına ait olduğu gerçeği gün yüzüne çıkacak. Bu durum Taner'in yeniden özgürlüğüne kavuşmasını sağlarken kasabada da büyük bir hesaplaşmanın kapısını aralayacak. Öte yandan Taylan işlediği suçun ortaya çıkmasına rağmen geri adım atmayacak. Tam tersine kardeşlerini de peşine takarak Taner'e karşı yeni bir oyun kurmanın yollarını arayacak. Yeni bölümde izleyicileri en çok duygulandıran olaylardan biri de Cemile'nin sağlık durumu olacak. Cemile son zamanlarda giderek kötüleşen rahatsızlığıyla herkesi endişelendirecek. Yeni bölümde Cemile'nin tedavi süreci başlayacak. Ancak bu süreç hem Veysel'in hem de ailesinin sabrını zorlayacak. Veysel'in en büyük korkusu ise Cemile'yi kaybetmek olacak. Gönül Dağı yeni bölümünü heyecanla bekleyenler videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmasın lütfen. Şimdilik hoşça kalın.